Amed Radyo TV'den herkese merhabalar. Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'ndan sonra Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararını aldı. Bu kararı Diyarbakır halkına sorduk.
Bence hiç iyi bir fikir olmadı. Bir HDP'li olarak ona oy vermem. Ona oy vermediğim sürece de CHP oy vermeyeceğim. İşin gerçeği. Kısacası sandığa gitmem. Çünkü kendisi Türk milliyetçisi. HDP zaten basına görüyoruz, HDP'nin üstüne attığı iftiralar, milliyetçi, ırkçı, faşist saldırıları var. O varken ben CHP oy vereceğimi düşünmüyorum.
Ümit Özdağ önceki açıklamalarında Amed diye bir yer yok diye bir söylemde bulunmuştu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya onun söylemesiyle olmuyor zaten, ortada her şey. O da dedi, Devlet Bahçeli de zamanında dedi ama ortada bir şey yok. Ama diye bir yer zaten var. Hani inkar etmelerinin anlamı da yok, öyle diye düşünüyorum.
Gerçek ben diyorum, benim oyum HDP'dir. Benim oyum HDP'dir. Şimdi ricamız vardır, hangi olsa olsun, yani hangi cumhurbaşkanı olsa olsa, fakat bizi terörist yapmasınlar. Kurban olayım, elhamdülillah biz Müslümanız. Biz terörist de değiliz. Kim oluyorsa olsun, kimseye atmam ben. Kimseye de atmam ben. Hepsi başım tacıdırlar. Fakat bizi terörist yapmasınlar. Geliyorlar bizden oy alıyorlar ona. Kim oluyorsa olsun. O diyorlar terörist, Güneydoğu terörist, o yüzde başka. Hepimiz hangi iyi olsa hayırlısı Cenab-ı Allah'tan hayırlı olsun. Kurban.
Şimdi şunu söyleyeyim, Ümit Özdağ daha önce de kendi partisi adına açıklama yapmıştı. Hem Amedspor adına. Şimdi Ümit Özdağ İçişleri Bakanlığı galiba talep etmiş. Öyle bir şey yoktur yani. Herkes talep edebilir. Yani bunda Ümit Özdağ'ın diyelim ki İçişleri Bakanı olsa bile tek başına hareket edemez. Bundan dolayı da algı operasyonları yapılıyor. Yani Ümit Özdağ'ın CHP'ye gelmesi, Sinan Oğan'ın AK Parti'ye gitmesi, yani bu tamamen bir senaryo. Kürt oylarının hani Kürtler boykot etsin de gitmesin, bundan dolayı bir senaryo ama yanılıyorlar. 28 Mayıs'ta gençlik kazanacak, insanlık kazanacak. Ondan dolayı da ben oyumu Kemal Kılıçdaroğlu'na yana kullanıyorum. Bir Yeşil ve Sol Partisi olarak Kemal Kılıçdaroğlu'na. Tabii ki bu konuda da çalışmalar da yapılıyor yani Yeşil ve Sol Partisi tarafında. Bundan dolayı kimse endişeye kapılmasın. Yani Ümit Özdağ bireysel tek başına hareket edemez. Ama şunu söyleyeyim, iktidar partisinin mesela bakanları birisinde talimat alıyorlar Cumhurbaşkanı'nda. Ona göre uygulama yapıyorlar. Yani bu nedenden dolayı da kimse boykot boykot çağrısında asla bulunmasın.
28 Mayıs'ta bambaşka bir ortam bizi bekliyor. Yani açıklamada ben şunu bekliyorum. Bizim partinin almış olacağı her karara da saygı duyuyoruz yani. Tabii ki onun nezdinde belki akşam Selahattin Demirtaş da bir tweet atabilir. Yani alacağı ben şu an itibariyle diyorum yani. Partinin toplantı halinde olup olmadığını bilmiyorum ama ben şu an söylüyorum. Parti akşam diyelim ki açıklama yaptığı zaman biz de ona göre hareket ederiz. Partimiz kimi desteklediyse biz onu destekleriz.
Ümit Özdağ önceki açıklamalarında Amed diye bir yer yok diye bir tabir kullanmıştı.
Evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendisi doktor olmuş ama <laughs> şunu söyleyeyim. Galiba Google denen bir şey vardır. Hani okumuşluğu galiba çok ona fazla yaramamış. Yani bir doktor kendisi. Google'ye gitsin, 10 bin yıllık bir geçmişi olan bir Ahmet'i veya çok merak ediyorsa gelsin buraya, kendisini davet ediyoruz. Gelsin, görsün insanlığın, misafirperverliğin, Kürtlerin nasıl insan olduklarını birebir şahit olsun. Biz her zaman söylüyoruz, biz ırkçılığa karşıyız.
Ümit Özdağ, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Sizce bu Kürt seçmenlerinde oy potansiyelini düşürür mü?
Şimdi ben şöyle demek isterim. Yani ne olursa olsun olan bize oluyor. Verdikleri vaatler hepsi boşa gidiyor. Artı af çıkacak dediler. Hiç af kelimesi çıkmadı. Mahkumlar bir umut bekliyor. Ben kardeşim mahkum mesela. Birçok insan üzülüyor. Anne baba üzülüyor. Mesela bir mahkuma bir eşya götüreceksin. Bu para harcdan gelmiyor zaten. Siz de bunu iyi biliyorsunuz. Şimdi kısacası şöyle. Verdiği vaatler hepsi boş. Kime verirsen ver aynıdır. Sonuçta olan fakir fukara olacak. Kimse olmayacak. Zengine hiçbir şey olmaz. Olan fakir fukara olacak. Evsiz olacak. Deprem oldu. Çadırı parayla sattılar. Şimdi bu adalet midir? Onca insan soğukta gitti, can verdi, aç kaldı. Bu insanlık mıydı? Şimdi ben de size şöyle bir şey diyeyim. İyi hoş diyorsunuz, her şey güzel de. Peki bunların vicdanı hiç mi yok? Nasıl kafalarını rahatça yastığa koyup da yatabiliyorlar? Hani konuşmak istersen insan içini dökse oturup ağlarsın. Ama şu an bak kardeşim mahkum, elimden gelen bir şey yok. Bir şey alacağım, üstüne para yok. Ne yapmamı beklersiniz? Şimdi seçim geliyor diyorlar. Bir ikinci tur bu. İkinci turda ne olacak? Millet korkudan evinden çıkamıyor. İşe gidecek, ekmekti, paradı, yemekti, çocuğun bezidir, masrafıdır derken dükkan kapandığı zaman ne yapacaklar? Bir hastası olduğu zaman, elektriği kestiği zaman, suyu kestiği zaman hasta ne yapacak?
Bunu da ben size söylemek isterim. Yani her şey seçimle oy değil. Kısacası böyle.
Eğer öyle bir şey olursa da ona da biz yani buranın halkı pek memnun değiliz yani. Belki tepki de olabilir yani eğer böyle bir açıklama yapmasalar. Ahmet yıllarca vardı, daha onun sülalesi yoktu, Ahmet'i vardı.
Sinan Oğan'dan sonra Ümit Özdağ açıklama yaptı, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ondan bir şey yok. Zor. Ama Kılıçdaroğlu kazanacak, hiç merak etme.
Sizce Ümit Özdağ'ın Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararından sonra Kürt seçmenlerinde bir oy düşüşü olur mu?
Düşmez. Herkes oyu kullanacak, herkes verecek. Kürtler hepsi verir. Hiç merak etme.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'ya vereceğim. Ben onu istiyorum.
Sizce Ümit Özdağ'ın Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi Kürt seçmenlerinde oy potansiyelini düşürür mü?
Valla biraz düşünür.
Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hakkımızda hayırlısı diyorum valla. Yani hepimiz için hayırlısı olsun diyorum.
Ümit Özdağ Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Bu Kürt seçmenlerde oy potansiyelini düşürür mü?
Bence düşürmez. Düşürmez yani, niye düşürsün? Zaten hedef belli, niyet belli yani. Biz Kürt olarak kime vereceğimiz de belli. Yani hakkımızda hayırlısı olsun inanın. Şimdi ittifak zaten siyaset bu. Herkes her şeyi söylüyor, sonra tekrar birleşiyor. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Madem Kürt diye bir yoktu, neden şimdi Kılıçdaroğlu'yla o zaman birleşme yaptı? Ona da bu sorulur yani.
Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendiriyorum? Allah hayırlı kılsın. Valla hiçbir tanesinin de yani vaatleri tatminkar gelmiyor insana. İnandırıcı da gelmiyorlar. Gene de hangisi hayırlıysa Allah onu yapsın.
Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Kürt seçmenlerinde oy düşürme potansiyeli olabilir mi?
Kürt seçmeninde oy potansiyel düşmesi olmaz zaten. Zaten Kürt Partisi mesela HDP'tir. Yani şu anda Yeşil Sol Parti'dir. Yeşil Sol Parti zaten niyeti olan zaten hangi şartta olursa olsun gene de Yeşil Sol Parti'ye verecek yani. Şart ne olursa olsun. Yani niyeti yani adamın şimdi zaten şimdi sen televizyonda ne kadar anlatırsan anlat. Ama adamın niyeti neyse çıktığı zaman zaten evinde çıktığı zaman gidip pat ona uğru geliyor yani. Yani Kürt seçmeninde bir değişiklik olmaz.
Çok yanlış yapıyorlar yani. İttifakın değişmesi lazım kesinlikle. Çünkü artık ülkenin ilerlemeyeceğini, bu türde ittifakın başta olduğunu gördüğümüz halde ülkeyi ilerletemeyeceğimizi görmemize rağmen hala ülkenin başındakilere hak veriyorlar.
Aslında her şey bizim elimizde, bizim hatamız her şey. Bizim insanlarımız da hak ediyor ama yani yapacak bir şey yok, ne yapalım?
Sizce Ümit Özdağ Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Kürt seçmenlerinde oy potansiyelini düşürür mü ikinci turda?
Bence düşürmez. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu hani kazanacağını düşünüyorduk. Hala oy seçimleri kaçırılıyor, oylar, yazılı imzalar kontrol edilmiyor. Yani her şekilde kaybedeceğimi düşünüyoruz.
Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı Sinan Oğan'dan sonra. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ben fazla anlamıyorum seçim olaylarından. Öyle işte anlamıyorum ama her zamanki gibi biz ki Yeşil Sol Parti. Herkes, kimsenin şeyi beni ilgilendirmez. Kimsenin ne tuttuğu, kimsenin kime seçim verdiği beni ilgilendirmez. Ben her zaman Yeşil Sol Parti ve Kılıçdaroğlu. Diğer dediğiniz o ismi de ben tanımıyorum, bilmiyorum.
Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı Kürt seçmenlerinde oy potansiyelini düşürür mü?
Onu bilemezsin yani, o parti bir açıklama yapmadığı müddetçe düşürmez. Bence anlaşmalı. Birisi o tarafa gitti, birisi o tarafa gitti. Bir şey olursa iki taraftan da kazanırız diye düşünüyorlar.
Ben açıkçası Ümit Özdağ'ı pek sevmiyorum ama tabii kararlarına da saygı duymak gerekiyor. Çünkü iktidarı göndermek istiyoruz. O yüzden her türlü destekleyeceğiz yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu.
Ümit Özdağ Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Kürt seçmenlerinde bir değişiklik olur mu? Oy potansiyelini düşürür mü?
Ya şöyle bir şey var. Ümit Özdağ'ın da karar aldığı zaten pek bence önemli değil. Önemli olan Sinan Oğan kararıydı. Sinan Oğan'ın da hani o şekilde karar alması tam tersine tepecek bence. Hani peşinden gitmeyecekler. Çünkü benim çevremde de Sinan Oğan'a verenler oldu. Tam tersi düşünüyorlar. Hani Sinan Oğan çünkü biz Hüdapar'la oturanlarla oturmayız dedi ve oturdular. Yani o yüzden tam tersine kayar diye düşünüyorum.
Ümit Özdağ önceki açıklamalarında Amed diye bir yer yok diye bir tabir kullanmıştı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya onlara göre olmayabilir. Bize göre Diyarbakır Amed diye bir yer var yani. Ben de böyle düşünüyorum.
Ümit Özdağ açıklama yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı.
Evet.
Sizce bu durum Kürt seçmenlerinin oy potansiyelini düşürür mü Kemal Kılıçdaroğlu üzerinde?
Yok, Kemal Kılıçdaroğlu şimdi seçmen, Kürt seçmen, Türk seçmen yok. Yani Kürt, Türk, şu bu hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. O şeyler yok. Seçimdir orada kim kazanıyorsa, kim ne yapıyorsa bilmiyorum. Yani koskocaman 100 milyon insan var. Göreceğiz. Pazar günü bekleyeceğiz. Bakalım nasıl olur.
Ümit Özdağ Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi yaptı. Gayet de mantıklı bir hareketti. Yani Olması gerekeni yaptı.
Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Bu Kürt seçmenlerinde oy potansiyelini düşürme ihtimali olur mu?
Hayır ya, niye olsun? Zaten Diyarbakır'ın şu an hani bir Kürt milletinin CHP'ye verme gibi bir durumu yoktu. Bu Selahattin Demirtaş'tan sonra olan bir şey sonuçta. Yani bunun etkileyeceğini pek düşünmüyorum.
Ümit Özdağ önceki açıklamalarında Diyarbakır için Amed diye bir yer yok diye bir bayağı tepki çekti.
Doğru. Onluk bir durum yok. Ben öyle söyleyeyim. Hani Diyarbakır kapsayacak bir durum değil bu. O yüzden çok sanmıyorum.
Ümit Özdağ Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz desteklemiyoruz o adamı. Kesinlikle oy vermeyeceğiz CHP. Kılıçdaroğlu'na da vermeyeceğiz yani.
Önceki konuşmalarında Amed diye bir yer yok diye bir tabir kullanmıştı. Bunu nasıl da?
Ümit diye bir kişi de yoktur bizim için yani. Öyle biri yok yani. Öyle bir şahsın söz konusu olamaz yani. Yani ondan dolayı kabul etmiyoruz onu.
Sinan Oğan'ı nasıl değerlendiriyorsunuz? Cumhur
Al birini vur, vur ötekine yani. Ondan dolayı ikisi de olmaz.